Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. E-ticaret için ürün yerleştirirken, internete ürün koyarken arka planın biliyorsunuz temizlenmesi gerekiyor. Arka planın temizlenebilmesi için de belli başlı programları kullanması gerekir. Bunların başında Adobe serisi Photoshop olarak kullanabileceğiz bir program tabii ki gelmektedir. Acaba bu programın eski sürümleri, mesela CS6 sürümü, şu andaki yeni sürümler fiyatları pahalıdır mesela. Eski sürümleri kullanarak biz bu işleri halledebilir miyiz? Arka planı temizleyip onu PNG formatına çevirip arkaya beyaz bir fon ekleyebilir miyiz? Şimdiki derste bunu anlatıp arka planı temizleyip onun yerine beyaz bir fon ekleyerek yani belli başlı internet sitelerinin kabul ettiği ölçeklere getirmeye çalışacağız. Şimdiden vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle programımızı açıyoruz. Photoshop programımızı açıyoruz. CS sürümlerinden CS6 sürümü olarak kullanacağımız bu sürümde işlerinizi çok fevkalade halledebilirsiniz. Yani özellikle bu internet ürün yerleştirmelerinde, e-ticaret için fotoğraf yerleştirmeleri için çok çok işinizi göreceğini düşünüyorum. Evet, File'dan Open'a basıyoruz. Alacağımız resmi program içerisine aktarıyoruz. Ben bugün bir arıcılık malzemesi üzerinde çalışmayı düşünüyorum. Bunlardan bir tanesini seçebiliriz. Şöyle ışığı daha güzel olan bir tane program seçebiliriz. Evet, görüldüğü üzere burada bakın yani gri geçişler çok fazla. Yani şunu söylemekte fayda var. İnternet üzerinde arka plan temizleyen programlar mevcut. Yalnız bu arka planı temizlerken bazen iki rengin birbirine yakın olmasından dolayı, şu görmüş olduğunuz gri renklerin birbirine yakın olmasından dolayı arka planı temizlerken bazen üründen de fazlalıkla resim koparabiliyor. İstemediğimiz sonuçlar doğurabiliyor. Bu yüzden biz de ne yapmak zorunda kalıyoruz? Manuel olarak elde. Yani ben bunu anlatırken şöyle bir kolay durum var. Yani bunu da sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Yani farkındasınızdır. Ha, zaten bu resmin arka planını temizliyoruz. Yani şeye gerek yok, sana gerek yok ya programa gerek yok şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, bu bir yere kadar doğru ama bazen şuna da ihtiyaç olabiliyor. Arka planla ürün arasındaki geçişleri yakalayamayan internet programı fazladan üründen ne yapabiliyor? Koparmalar ya eksiltmeler yapabiliyor. Bunu da önlemenin yolu yeri geldiği zaman manuel elle yapmaktır. Peki biz burada neyi anlatacağız? Bu ürünün işte seçimini anlatacağız. İşte biliyorsunuz Photoshop içerisinde akıllı seçim Selection, Quick Selection tool'umuz var. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Yani burada mesela işte Quick Selection tool'u seçtik. Büyüttük. İmlecimizi büyüttük. Burada bakın seçim yapıyoruz. Gayet güzel gidiyor. Bakın burada seçim yapıyoruz. Bakın burada hatasız gittiğini görüyoruz. Ama bakın şurada bakın göstereyim ben size. Bakın burada mesela şu kısım, mesela şurası yeteri kadar almadı mesela, eksik kaldı. Bakın burada bir taşma oldu. Bakın burada yine gölgeden dolayı mesela iç kısımdan verdi. Şurası dış kısımdan verdi. Şurası ürünün kısmına getirdi. Şurası yine gölgede kaldığı için ne yaptı? Tam giremedi mesela. Bu tür problemle karşılaşırsanız bunun en güzel yolu, en temiz yolu, yani şimdi sizlere anlatacağım, pen tool'u kullanmaktır. Ctrl D ile tekrar seçimi devre dışı bırakıyoruz ve pen tool aracını alıyoruz. Şu görmüş olduğunuz dolma kaleme benzer aracı tıklıyoruz ve bundan sonra artık temiz bir şekilde kesme işlemi başlayacaktır. Tabi pen tool'un iki özelliği vardır. Bir çizgi çizer, çizgisel anlamda işinize yarayacaktır. Ben o yüzden şurada çizgi kısmını kapattım, çizgi olarak vermesin şeklinde. İkinci olarak da pen tool'un bir özelliği de vardır. Yani çizmiş olduğunuz alanı seçim alanı, selection tool alanı haline, selection alanı haline getireceği için biz o ikinci kısmı yapmaya çalışacağız. Öncelikle bir önce ürünümüzü ne yapalım? Yavaş yavaş seçelim. Şimdi şuradan noktamızı koyuyoruz. İlerliyoruz. Yine mouse'un sol tıkıyla koyuyoruz ve bırakmadan, bakın pen tool'u bırakmadan şöyle ürünü kapsayacak şekilde ne yaptık? Seçtik. Sonra alt ile <clears throat> ve mouse'umuzun topu ile ne yaptık? Ürünü yaklaştırdık. Space tuşuyla, ortadaki uzun ara tuşuyla da yine hareket ediyoruz. Ve şuraya geldiğimiz zaman şu iki noktadan alt kısmına geldiğimiz zaman alt tuşa basıp şurada V şeklinde, evet, bakın görüyorsunuz. Olduğu zaman ne yapıyoruz? Bunu tekrar iptal ediyoruz. Eğer bunu yapmazsanız ne olacaktır? Bir sonraki bu eğimi, şu görmüş olduğunuz eğimi sonraki devam eden nokta seçimde de yine eğim olarak devam edecektir. Mesela Ctrl Z ile devam edelim. Bakın tıklıyorum, hemen eğim attı. Yani gördüğünüz gibi önceki eğime benzer eğimi devam ettirmeye çalıştı. Biz bunu önlemek için ne yapıyoruz? Şuradaki kısmı ne ile? Alt ile ne yaptık? Geri getirdik. Yine space tuşuyla şöyle yan tarafa çekip ne yapıyoruz? Şuradan değil mi? Şurada bitiyor. Buradan aldık. Şöyle esnettik. Güzel bir şekilde seçtik. Yine alt tuşuyla aldık. Eski haline getirdik. Küçültelim biraz. Alt tuşu ve mouse'un topuyla küçülttük. Şuradan bel kısmından aldık. Alt tuşuyla küçültüyoruz. Yine buraya geldik. Şurada yine hafiften eğim verdik. Mouse'u bırakmadan yapıyoruz bunu. Alt tuşuna basıp yaklaştırıyoruz. Şurada hafif eğim var. Mouse'a sol tuşuna tıklayıp eğimi verdik. Alt tuşuna basıp şurayı kapattık tekrar. Buraya geldik. Şuraya tıkladık. Şuradaki eğimi yakalayalım. Şöyle tatlı bir eğim var. Evet. Space tuşuyla yana çekiyoruz. Bakın burada fazla içeride almışım. Şunu az yukarı taşıyacağım. Bunu da kontrol tuşuyla yapmam gerekiyor. Yakaladım. Şu şekilde kontrol tuşuyla yukarı kaldırıyorum. Mouse'un sol tuşu ve kontrol tuşuyla yukarı kaldırıyorum. Şimdi şuraya tıklıyorum. Burada hafif bir eğim var. Sonra yine geliyorum. Az küçültelim.
Biraz içeri alabilirim bunu. Hafiften içeri alabilirim. Yine alt tuşuyla topla, mouse'u topuyla böyle yaklaştırıyorum. Bakın biraz daha içeri alma ihtiyacı duyduğunu düşünüyorum. Şuradan tekrar Ctrl Z ile Alt Z ile bir daha Ctrl Alt Z ile eski haline getirdim. Kontrol ile taşıyorum. Alt tuşuyla burayı V göründüğü zaman V işareti, ters V işareti diyelim göründüğü zaman ne yapıyoruz? Geri çektik. Şimdi boş yere bastık. Şuraya ne işaretimiz geldiği zaman hatırlarsınız. Şurada bağlantı kuralım. Şuradan devam ediyoruz. Alt tuşla çekiyorum. Küçültelim biraz. Şöyle çekelim. Şuradan gelelim biraz. Orayı da seçelim. Yine alt tuşuyla çektim geri. Şuraya geldim. Demlik ya demlik diyorum. Eşyamızın, ürünümüzün alt kısmı, yani bir kısmını şurayı da alalım. Şurada da şöyle tatlı bir kavisini verelim. Yine alt tuşuyla çekiyoruz. Şuraya gelelim. Şuraya kadar şöyle hafiften bir meyil verelim. Ve geri alıyoruz. Evet, space tuşuyla ve mouse'umuzla taşıdık. Şimdi şuraya basarsam taşınacaktır. Yalnız burada şurada bir kavis var. Ben önce kontrol tuşuyla şunu bir yakalayayım. Şu kavisi bir ortadan kaldıralım. Şimdi burada eksiği gelecek. İkisini bir seçtiğimiz zaman yalnız bir geri alıyorum. Eksiği yakaladık. Birleştirdik. Bırakmıyoruz. Bırakmadan çekip tekrar kavisini verdikten sonra sağ tıklıyoruz. Make selection, yani bunu bir seçim aracı haline getir diyoruz. Evet, burada bu şekilde bir seçim yaptık. Gördüğünüz gibi başarılı bir ürün oldu. Başarılı bir seçim oldu. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Şu şekilde işte alt kısmına resimden keseceğiz. Nasıl keseceğiz bunu? Ne şekilde yapabiliriz? Burada Selection, Refine Edge kısmına tıklıyoruz. Ve etrafındaki fazlalıklar gitti. Burada ne yapalım? Biraz da bunun kontrastı değerlerini artıralım. Feather şu etrafı daraltır. Yani hassaslaştırır, daha küçültür. Eğer pürüzlü bir durum varsa şöyle baktığı zaman çok çekerseniz çok daraltacaktır. O yüzden az bir şey verebiliriz. Şu Shift Edge ise bu etrafı daraltacaktır.
Şöyle ki bakın, şöyle yaptığım zaman o hataları gidermek için daraltacaktır ama çok fazla gerek yok. Biz kontrast değerlerini artırıyoruz. Burada ne yapalım? Hatalar olduğu zaman düzeltme imkanı için New Layer with Layer Mask, yani biz mask ile şu seçeneği seçersek tekrar bundaki hataları, yapmış olduğumuz beğenmediğimiz kısımları geri getirme imkanımız olabilir. Yani şöyle anlatayım. Mesela biz şuradan fazla bir yer aldıysak ve burada mask varsa geri silerek eski haline getirebiliriz. Şuraya tıklıyorum ve OK diyorum. Yalnız burada ne gördük? Şu kısmı atlamışız. Şurada bir pürüz var. Öncelikle bir seçim cursor'ümüze ne yapalım? İmlecimizi seçelim. Şurayı da çıkarabiliriz. Burayı çıkarmak için ne yapmamız gerekir? Burayı da seçelim. Yani şurada mesela bir bakalım bu seçecek mi? Quick Selection Tool ile küçültelim bunu. Evet. Şuradan bakıyoruz. Bakın bu şekilde de ne yapabiliriz? Delete ile silebiliriz ama istediğimiz sonucu vermedi. O zaman Ctrl D ile tekrar seçimi çıkaralım. Yine pen tool ile ne yapalım? Aynı işlemleri bir daha yapalım. Şuradan, şuradan. Evet. Şurada esnekliklerini verelim. Bu kadar uğraştık. Bununla da uğraşmayı ne yapalım? Tercih edelim. Make Selection'ı yaptık. Yalnız tekrar resmi seçeceğiz. Resmi seçtikten sonra imlecimizi alıyoruz ve delete tuşuna basıyoruz. Bakın gayet güzel, tertemiz bir görüntü oldu. Peki bu şekilde mi bırakacağız? Abi bu şekilde bırakmayacağız. Bundan sonraki öncelikle select, deselect diyelim. Oradaki seçim aracı ortadan kalksın. Bunun üzerine biraz daha ne için? Netleştirme ve renk konusunda. Renk ihtiyacı olmayabilir ama netleştirme, keskinleştirme konusunda ne yapalım? Biraz daha işlem yapalım. Öncelikle biz bunu Instagram üzerinden yayınlayacağımızı düşünürsek New diyelim, yeni bir sayfa açalım. Mesela 1080'e 1080 olsun. Burada neyi seçebiliriz? RGB Color 98, Adobe RGB 98'i seçebiliriz. Bu genellikle yaygındır. Rezolüsyon özelliği iyidir. Yani bu çok fazla internet üzerinde işimizi görecektir. Yani 300 de yapabilirsiniz ama daha fazla boyut kaplayacaktır. 150 ile işimizi görebiliriz. OK diyoruz. Yeni bir sayfa açtık. Eski sayfaya geliyoruz. İmlecimizi seçip tutup şöyle yukarı kaldırıp yeni sayfaya atıyoruz. Yani renkler arasındaki neyi uyarıyı veriyor bize. OK dedik. Geldik. Ctrl T ile ne yaptık biz bunu? Ve alt tuşla küçültüyoruz. Alt ve mouse'un topuyla düşürüyoruz. Bakın burada ne yaptık? Ölçeklendirme amaçlı kontrol değil. Yani bunu nasıl yapabilirsiniz? Mesela şuradan da yapabilirsiniz. File, Edit, Free Transform. Evet, Edit kısmından Free Transform kısmından zaten biz de bunun kısa yolunu kullandık. Ctrl T ile yaptık. Free Transform'a basarsanız, Transform'a basarsanız ya da bunu mesela nasıl yapabilirsiniz?
Zincire basıp şuradan mesela aynı şekilde yapabilirsiniz. Buradan da küçültebilirsiniz. Zincir kısmına basıp ya da dediğim gibi Shift'e basıp, Shift tuşuna basıp bakın Shift'i bıraktığım zaman ne oluyor? Şurada zinciri çözelim önce. Shift'i bırakırsak bakın bozmalar oluyor. Shift'e basıyorum. Mouse'un sol tuşuyla küçültüyorum. Öncelikle mouse'u bırakıp sonra Shift'i bırakıyorum. Çünkü tekrar bozmasın diye. Bakın biraz daha küçültüyorum ve şöyle ortalıyorum ve imleci tıklayarak okeyliyorum. Alt tuşuyla bakalım. Şunu şöyle yukarıda alabiliriz. Buna ne yapalım? Biraz daha keskinlik katalım. Resmimiz üzerine gelip sağ tıklayıp Convert to Smart Object yapıp burada Filter, Other, hızlı geçiş verip burada arkadaşlar çok fazla vermeyebilirsiniz. Bu sizin göz kararınızda ve resmin, fotoğrafın keskinliğinin o andaki haliyle alakalı. Yani şu rakamlarda işte 2, 3, 5 rakamlarında kalması iyidir. Ama deneyerek de bakabilirsiniz. Bakın burada bir güzellik de var. Bu bu şekilde oldu. Tabi böyle kalmayacak. Şurada FX nedir bu? FX ne efekttir aslında. Efekt uyguladık. Çift tıklıyorum. Burada bir karışım uygulayacağım. Overlay atıyorum. Bakın olmadı. Soft atıyorum. Hard biraz daha keskinleşti. Vivid daha da keskinleştirdi. Ben genellikle soft ya da hard da olabilir, soft da olabilir. Şunda kalmasını tercih ederim. Evet, bu ne için kullanılabilir şu anda? Bu gayet güzel bir şekilde Instagram'da kullanılabilir. Ayrıca kare formatında fotoğraf alan çoğu internet sitesi, satış sitelerinde kullanılabilir. 1080'e 1080 olarak şu anda ölçeklendirildi. Keskinleştirildi biraz daha. Mesela bunu biraz daha mesela şu kısımdan aydınlatabilir miyiz? O kısma bakalım. Şuradan mesela ne atabiliriz buna? Yani level atabiliriz. Biraz daha mesela açabiliriz şöyle. Daha tatlı durabilir. Yani çok renk mesela mavisi veya diğer renkler çok barındırma için yani vibrans da atabilir miyiz şeklinde düşündüm ama ona da çok ihtiyaç yok şu an için diye düşünüyorum. Evet, çalışmamız bu şekilde. Gayet güzel, temiz bir seçim yaptık. Yapmış olduğumuz seçim içerisinde herhangi bir pürüz, hata kalmadı. Kenarları çok temiz bir şekilde alındı. Bakın çok güzel bir şekilde alındı. Bunu da neyle yaptık? Pen tool aracı ile yaptık. Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Farklı çalışmalarda, farklı e-ticaret veya fotoğrafla alakalı ihtiyaçlarda eğitim derslerinde yine sizlerle inşallah birlikte olmayı düşünüyoruz.